Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Demiştim oynarız diye, dostluk maçı teke girelim. Böyle bir dört tur falan oynayacağız, sonra bırakırız. Girdim. Bibi ile girdim bu arada. Bibi'nin de şey, burada bakın. Bunlar dolduktan şöyle şurada altta var ya. Orada tamamen mor olunca Bibi hızlanıyor. Biliyorsunuzdur da. Bir dakika, şöyle bir iki. Direkt aldım. Nita'yı aldım. Kanala abone ol, olup beğenmeyi at, unutmayın. Öleceğim, öleceğim. Bir. Tekte aldım sanırım ya. on yüküm oldu bu arada. Telefon görünmüyor mu? Bir de oradan geldi, öldürme beni. İstesem alabilirim de onu. Ne oluyor ya? Bir şey topu atıyor da Penny'nin. Patladı, patlattı aksesuarına basıp. Ha, şimdi oraya köşesi, köşeye sıkıştı. Direkt şeye gazı öldürdüm onu ha. Direkt koştum. Nerede adam görebiliyor muyum? Tabii çalıları göremiyorum da. O, o. Canımı direkt maksimumlayayım. Kaç yükü vardı adamın? Sinir oldum. Kaç yükü var? yedi yükü varmış şimdi. Gibi git ya. Hiper ayısını çıkardı. Git hiper ayı. Git. Bir. Öyle aldı da o uzaktan vuruyor ya. Canım da olsun alayım. Hızlanıyorum ya bir de. Bir. Birinci oldum. Dört tur dört tur oynarız evet. Ee, ben Bibi ile gideyim tekrardan. Arkadaşlar bu şey yarın ya da öbürsü günde şey P E S videosu gelebilir. Top açılımı yapamayız çünkü altın yok. Yani altın ya da G P ile açılıyor ya bilenler. Bir kez daha hatırlatayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da.
Bin abone falan işte olursak direkt ben canlı yayını yapacağım. E, canlı yayın denedim de bin abone olması gerekiyor. Öleceğim, öleceğim. Direkt canım maksimum inmeyin. Aa, ultisi var Tick'in. Tick'in ultisi var. Kaçmam lazım. Ultisinin canı iki bin mi? Alır belki benim ultisi. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız söyleyin yorumlarda. Bir de Brawl Stars'ta bir de Clash Royale'de oynan, oynan, oynayabilirim. Brawl Stars Clash Royale'de oynarım. P E S oynayacağız zaten. Sonra bilmiyorum başka. Adam nerede? Adam saklanmış. O, ultisi var, altı yükü var. Alabilir miyim onu? Canımız eşit. Gibi. Eşit. Bir ulti. Direkt aldım. Şimdi bunu oynayacağız. Bundan sonra tekrar oynadıktan sonra son el olacak. Videomuzu kapatacağız. Yine Bibi'yle girdim. Bibi'yi seviyorum da. Bu arada kulübümüzü göstereceğim şeyde. Bu maç bir dört, e, bundan sonra bir tane daha yapalım. Sonra kulübü göstereceğim. Kulübede katılmayı unutmayın. üç kişiyiz şu an. Yani toplam gereken kupa sayısı sıfır. Gelebilirsiniz yani. Direkt maksimum inmeyin. Ne oluyor ya? Anlamadım ki ben. Çimenin içinden biri çıktı. Çok yaşıyorum böyle olayları. Bir. Tek de aldım adamı. Şu taretini öldüreyim de ben. Kurtulayım şundan. Bibi iyi bir karakter. Direkt şu Shelly'yi alayım mı ben? Hiç yükü yok adamın. Öldürdüm. Ultimle öldürdüm. yedi yüküm var. Bundan sonra ya da kulübe şimdi göstereyim ben. Bu maçtan sonra. Abi git daha. Gitseydi bir çok iyi olacaktı da. İkinci oldum. Şimdi göstereyim ben. Arkadaşlarım şunlar. Bir dakika. Rapas'ta da buradayız. Rapas etkinleşmiş olsa Gale alacağız da. Yani şimdi işte kulübün adı Rosette Royal otuz dört. Ee, saat dokuzda turnuva dostluk maçı oynanacak turnuva var. Bu da benim ikinci hesabım. Profile. Sonra bu da arkadaşımın hesabı profili. Direkt ben oyuna geçeyim. Bu oyundan sonra videoyu kapatırız.
Hani siz söyleyin, yorumlarda belirtin. Başka e, telefon oyunu iPhone'larda var mı? Yani söyleyin, onu oynayayım ne? Ben de Scary Teacher videosu var. Bu arada abone olun ki canlı yayın yapalım. Canlı yayın yaparız bin abonede. Direkt aldım. iki iki mi var ya? Deminki gibi değil. O Sprout şey o o iki kere iki Sprout var, iki kere Sprout var diyor. Direkt maksimumladım aksesuarlar. Bundan sonra da karakter ve aksesuarlarımı göstereyim mi? Gösteririm. De, gerek yok da canım maksimum demin dolu gibi gördüm. Direkt onlar savaşsın orada. Pam aldı Sprout'u. Burada Poco var. Pam Poco'yu da aldı. Ama tabii ki ben aldım onu da. Direkt ben şuradaki kutulara dalıyorum. Direkt üç burada öyle böyle öyle. yedi yüküm var. bir hesaplaşma. Aa, ne yaptı o? Neyi kırmaya çalışıyor? Kutuyu mu? Ama benden bir kurtul, kurtulsun da. Heh. Bu arada karakterlerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İlk önce bir karakterlerimi tanıtayım. Shelly aksesuarı var. Nita aksesuarı var. Colt aksesuarı var. Bull'un aksesuarı. Jessie'nin var. Brock'un yok, var. Dynamike'ın yok. Bo. Tick. sekiz bit. Emz, El Primo'nun var. Barley'in yok. Poco'nun var. Ee, göstereyim ben. Bunun var. Bunun var. Bunun var. Bunun var. Ee, sonra bunu gösterecek. Bunun yok. Bunun yok. Bunun yok. Bunun yok. Bunun yok. Bunun var. Sprout'un yok. Karakterler Pam çıkmayan karakterler Pam, B, Nani, Spike, Max, mister P, Crow, Leon, Sandy, Gale. Bir kez daha hatırlatıyorum, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Yarın video gelecek. Bu bir de bu da kulüp. Görüşürüz.